Hepinize merhaba, hoş geldiniz. İyi bir gün dilerim ama tabii moraller bozuk. Galatasaray dün 5-1 kaybetti Şampiyonlar Ligi ilk maçında Eintracht Frankfurt karşısında. Oysa ilk yarıda ilk 10 dakika içerisinde 1-0 öne geçmişti. 2'yi 3'ü hatta 4'ü bulabileceği pozisyonlar vardı. Barış Alper atamadı. Leroy Sané'nin kaçırdıkları var. İlkay çok önemli bir pozisyona girdi ve Barış Alper'in attığı bir gol de geçersiz sayıldı. İtalyan pasaportu taşıyan Alman hakem bence ya da işte Alman görünümlü İtalyan, ne derseniz deyin. Hakem net bir biçimde Galatasaray'ın buz gibi golünü yedi. Ama bütün bunlara rağmen Galatasaray'da onlarca bireysel hata yapıldı ki 4 tanesi ölümcüldü ve 3-1 geriye düştü Galatasaray 1-0 öne geçtiği maçta sadece bireysel hatalardan 5 golün bence tam 5 golün tamamı ama daha net olarak konuşacak olursak 4'ü %100 bireysel hatalardan geldi. Şampiyonlar Ligi'nde en önemli şey birinci kural, demoralize olmayacaksınız. Geriye düşseniz bile, hatta 2-0 geriye düşseniz bile demoralize olmayacaksınız. Galatasaray çok fazla demoralize oldu. Zaten 3-1'e geldikten sonra ilk yarı itibariyle, ilk yarı bitimi itibariyle Galatasaray fazlasıyla dağılmıştı mental olarak. İkinci yarıda da toparlamak çok güç oldu. Ateşleyen birisi çıkmadı. Genel itibariyle ben tek tek oyuncuları eleştirmek istemiyorum. Leroy Sane çok eleştiriliyor. İlkay eleştiriliyor ama İlkay elinden geleni yaptı ve bence Galatasaray çok konforlu oynamasını, oyunun özellikle Galatasaray geriye düşen bölümünde, geriye düşünceye kadar olan bölümde çok konforlu oynamasını sağladı. Her topa girdi, doğru top kullandı, az top kaybetti vesaire. Tabii teknik heyette en büyük eleştiriyi alan taraf oldu ki Okan Buruk da maçtan sonra yaptığı açıklamada sorumluluk benim dedi. Babamla birlikte bu maçı değerlendireceğiz. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi sabahlar.
Benim genel itibariyle söyleyeceklerim bunlar maçla ilgili. Sen nasıl yorumluyorsun başından itibaren?
Evet.
Bunlar.
Şimdi 1-0 8. dakikada Yunus'un attığı golle 1-0 öne geçti Galatasaray. Hemen onun ardından kazanılan bir serbest vuruşta çok güzel bir pozisyon geldi Barış Alper'e. Barış Alper bir defans oyuncusu gibi topu yukarı vurdu. Yani altı pasın içerisinde. Onu gol yapsaydı Barış Alper 2-0 olacaktı. Maçın gidişi çok daha farklı olacaktı. Sen de dediğin gibi bireysel hatalar çok oldu. Sane hala takıma alışamadı ya da Sané'nin bundan sonra yapacağı bir şey yok gibi geliyor bana. Bu şekilde oynarsa Galatasaray faydalı olamaz Sane. Onun dışında iki tane gol var. İkisini de Davinson attık bizim kalemize. Tabii kalemize gol atmak için değil, topu engellemek için hareket et. Ama Davinson'a çarpan iki top, ikisi de kaleye gitti. Hatta bir tanesi de kaleye giderken Kaleci uzandı, topa dokundu.
Uğurcan.
Ondan sonra Eren uzaklaştırdı. Eren Torreira falan uzaklaştırdı. Yani akıl alır gibi değil. Ben en çok bu maça güveniyordum. Galatasaray bu maçta kesin galip gelirdi. En azından beraberlik alır diye düşünüyordum. Ama şunu da söylemem lazım. Galatasaray Eintracht Frankfurt'tan daha iyi takım.
Hı hı.
Ama onun doğru oynatılması lazım. Davinson Sanchez yaptığı 5. golde Sara'nın büyük bir hatası vardı. Yani oralarda basit oynamak lazım. Yani sizi 3 kişi bastırmış, 2-3 kişi bastırmış. Kaleci size top atmış. Ya hiçbir şey yapamıyorsa kaleciyi uzatıver ya. Atın sağa sola. Yok, olmadı. Ama sonuçta işte böyle bir sonuç ortaya çıktı. Ben rüyamda görsem böyle bir sonuca inanmazdım. Yani Galatasaray'dan beklenen futbol yoktu bence.
Doğru.
Barış Alper çok başarısızdı. İkili mücadelelerde de Türkiye'de olduğu gibi, Süper Lig'de olduğu gibi orada Almanya'da böyle bir şey yapamadı. Tabii en son konuşulacak şey hakem. Senin de dediğin gibi Barış Alper'in kafayla attığı bir şey var, gol var. O gol öncesi faul gerekçesiyle gol iptal ettiler. Yani çoğu takdir haklarını hakem Alman takımından yana kullandı. Sonuçta böyle bir durum ortaya çıktı. Ama daha 7 maç daha var. Hiçbir şey bitmiş değil. Sonuçta bir maç kaybedildi. O da deplasmanda bir maç. Umarım Monaco deplasmanında böyle bir şeye uğramaz Galatasaray.
Evet.
Daha bir şey kaybetmiş değil.
Öncesinde ayın 30'unda Liverpool maçı var. Salı gününe denk geliyor. Bu ayın 30'unda Salı günü Galatasaray saat 22'de Liverpool'u ağırlayacak. İstanbul'da. Sami Yen'de.
O zor bir maç. Oradan Galatasaray'ın beraberliği kurtarması bence ya, iyi olur. Ama geçen sene Tottenham'a yaptığı şeyi başarıyı Liverpool'a karşı da gösterebilir Galatasaray. Yani Galatasaray'da çok dikkat etmesi gereken bir maç Liverpool maçı.
Şimdi küçük farklar Şampiyonlar Ligi'nde maç kazanmanızı sağlıyor. Bunları yapamazsanız Şampiyonlar Ligi'nde kötü sonuçlar alıyorsunuz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yunus gol attı. Tamam, güzel aksiyonlar vardı. Aldı, vurdu, güzel aldı. Leroy Sane çok başarılı bir aksiyonla topu kaptı, Yunus'a verdi. Ama arkasından Yunus önündeki topu, çok kolay uzaklaştırabileceği topu neredeyse kendi yarısı Japon oyuncuya teslim etti adeta.
Evet, evet.
Verdi ve o da gitti golü attı. Çok basit yani, kaleciyle karşı o kadar kritik bir nokta ki çok kolay uzaklaştırabileceği topta saçma sapan bir hareket yaptı. Yani Resmen hediye etti. Yani bu kadar basit hatalar yaparsanız Şampiyonlar Ligi'nde faturası ağır olur. Ve 1-0 öne geçmiş, oyunu force ederek oynuyor. Sanki ev sahibi takım Galatasaray, taraftar üstünlüğü var. Taraftarın sesi daha fazla çıkıyor. Bir anda demoralize etti Galatasaray'ı. Yani
Evet, ıska geçti orada Yunus. Iska geçti. Top rakibin önüne düştü. O da vurdu, gol oldu.
ben bireysel hatalardan kaynaklanan bir ağır mağlubiyet olduğunu düşünüyorum ama burada evet M'ye yani %100 öyle.
Bence de öyle yani.
Ya, hep bireysel hata. Davinson Sanchez bireysel hata, Singo o adamı yeterince kovalamadı, bireysel hatalar yaptı. Barış Alper'in bireysel hataları var. Yani Gabriel Sara sonradan oyuna girdi. Ayağındaki topu rakibe kaptırıyor. Uğurcan belki Davinson'dan seken topta biraz daha uyanık davranıp refleks gösterebilirdi. Çünkü dibinden gidiyor top vesaire. O da demoralize oldu iyice.
Evet.
Dolayısıyla bunların hepsi bireysel hata. Yani o yüzden ondan fazla bireysel ölümcül hata var diyorum Galatasaray'da ama MYOY 42 önemli bir noktaya işaret etmiş. Diyor ki Okan Hoca'yı eleştiriyor. Icardi'yi oyuna alıp ona pozisyon hazırlayacak olan Sane ve İlkay'ı oyundan çıkarmanın mantığı nedir? Bu kadar formsuz Yunus ve Barış varken üstelik. Maalesef Okan taktik ve değişikliklerle sınıfta kaldı diyor. Ne diyorsun baba?
Yani ben Okan Buruk'a çok fazla kabahat bulmuyorum bu konuda.
Oyuncu değişiklikleri konusunda ben eleştiriyorum.
Oyuncu değişikliklerinde işte artık 3 farklı geriye düşünce 4-1 olunca sonuç mecburen gol arama yollarına gitti. Bunun için de Icardi oyuna aldı. Ben onu çok büyük hata olarak görmüyorum. Eğer böyle bir sonuçta karşı karşıya kalmasaydı Okan Buruk bu tür değişiklikleri yapmazdı.
Baba ama yani pas yüzdesi yüksek oyuncuları oyundan alıyor, Icardi'yi alıyor. Icardi çok yalnız kaldı. Tek başına ne yapabilir? Bir ara aldı topu tek başına orta sahayı harmanlamaya başladı. Yani İlkay pas atacak, yani Icardi'yi besleyecek, Icardi'nin gösterdiği koşulara doğru topları atacak oyuncu lazım.
İşte
Bunu Yunus yapamıyor. Bunu Barış hiç yapamıyor. Dolayısıyla o noktada ben oyuncu tercihlerinde değişikliklerde hata yapıldığını düşünüyorum açıkçası.
evet. Yani skor farklı olunca böyle bir arayışa girdi diye düşünüyorum ben. Tabii bu arayışın doğru ya da yanlış olduğu konuşulabilir. Yani Can Uzun'un da attığı bir gol var. Orada nasıl vurduruyorsunuz o adama ya? Nasıl vurduruyorsunuz? Can Uzun, ikinci golü Can Uzun attı herhalde. Türk futbolcu. Yani orada kalecinin bir hatası yoktu. Kalecinin bence çok fazla hatalar olmadı. İki tanesi işte kendi açıkta kaldı. Kontrpiye deniyor ya ona, işte Davinson'un göğsünden sekip kaleye giden top vardı. Hatta bir tane daha gidiyordu, top kurtardı falan. Galatasaray iyi oynadı. %60 topa sahip olma oranıyla oynadığı oyunu götürdü. Frankfurt'a teslim etti. Yani iyi başladı, kötü bitirdi.
Evet. Maalesef son derece dramatik oldu. Dramatik olmasına neden olan da bence bireysel hatalar. Şampiyonlar Ligi'nde rakip takımdan daha fazla maç oynamış oyunculara sahip olmasına rağmen Galatasaray istediği sonucu alamadı. Bu kadar basit hatalar yapılmaz. Yani Galatasaray kendi ayağına kurşun sıktı bence bu maçta. Tabii yani teknik direktör sorumluluğu alıyor ama yani bireysel hatalar konusunda teknik direktörün yapabileceği çok fazla bir şey yok. Ben oyuncu değişiklikleri konusunda daha farklı tercihleri olması gerektiğini düşündüğüm için eleştirdim ama genel itibariyle çok fazla yapabileceği bir şey yok. Çünkü Yunus istediği gibi topu uzaklaştırabilecekken ya da dağlara taşlara vur, taca vur. Bunu yapmıyor, rakibe veriyor topu. Bu noktada teknik heyet ne yapsın? Yani antrenör mü girsin Yunus'un ayağındaki topu uzaklaştırsın vesaire. Yani ya da işte
Evet.
diğer gollerde Gabriel Sara ayağına topu almış, rakip geliyor basıyor. Gabriel Sara ceza sahasının önünde, arkasında adam da yok kaleci dışında. Riskli bir şey, orada topu tutuyor vesaire ya da rakibin baskısına karşı uyanık davranamıyor, ağır hareket. Ne yapsın yani, antrenör mü girsin de Gabriel Sara'ya sarsın onu, bir an önce topu uzaklaştır desin vesaire. Yani bu noktalarda çok ciddi bir bireysel performans sorunu olduğunu görüyorum Galatasaray'da.
Evet. Galatasaray belki de aşırı motive oldu. Bu yüzden böyle bir sonuçla karşıya karşıya geldi. Aşırı motive değil bir şey değil.
Evet.
Bu maç kazanacağız diye düşündüler. İyi de başladılar ama ilk 20-25 dakika Galatasaray'da bir sorun yoktu işte. 30. dakikadan sonra, hatta 36. dakikadan sonra sıkıntılar başladı.
Hı hı. Ki Galatasaray bence 1-0'dan sonra 2'yi 3'ü de bulabilirdi. Bu pozisyonları da yarattı.
Abi bulabilirdi ya. Barış Alper'in pozisyonu çok netti. Bu duran topta İlkay Barış'ı gördü. Herhalde çalışılmış bir pozisyondu. Kaleci var, kale var, kaleci var, Barış var. Tutuyorsun sen, göklere dikiyorsun topu ya. Öyle bir vuruş mu olur ya?
Doğru.
Tabii Osimhen olsaydı durum daha farklı olurdu.
Evet.
O ayrı bir konu.
Osimhen bir kere yani bu Frankfurt'un bu kadar rahat çıkmasını engellerdi.
Tabii ya, her tarafa koşuyor adam ama Barış yani yok yani. Yok. Kafası gene karışık onun galiba.
Karışıklıktan ziyade Barış santfor olarak oynayamıyor baba. Kanatlarda oynaması lazım.
Yok. Son vuruşlarında ya bazen güzel vuruşları var da o da denk gelirse oluyor. İşte tabii
Türkiye'de oynar. Milli takımda da oynattılar ama Şampiyonlar Ligi'nde olmuyor.
olmuyor. Ya yapamıyor.
Dediğin gibi son vuruş konusunda çok maharetli bir oyuncu değil.
Ve Süper Lig'de yaptığını Almanya akşamki maçta yapamadı.
Yani top kazanamadı falan etti filan etti. Son vuruşları kötüydü. Bir de kafa golü güzeldi. İşte o da, eğer o da hakem onu iptal etmeseydi sonuç daha farklı olurdu.
Evet. Abdülkerim'in oynatılmayacağını öngörmüştük maçtan önce baba. Abdülkerim ağır olduğu gerekçesiyle bu maçta rakibin hızlı ileri uç oyuncuları, bilhassa Japon oyuncularının çok hızlı olmasından dolayı Abdülkerim'i tercih etmedi. Singo'yu tercih etti ve sola yakın bir biçimde Davinson Sanchez, sağa yakın bir biçimde Singo oynadı. Ne?
Bu da bence bir yanlıştı. Davinson da kendi yerinde değildi. Sağda oynuyordu her zaman.
Evet.
Zaman zaman birbirlerinin kademelerine giriyorlardı. Tam tersi oldu.
Doğru.
Bence Abdülkerim oynatılsaydı bu fark olmazdı diye düşünüyorum ben. Abdülkerim çünkü kale önünde çok iyi müdahalelerde bulunuyor.
Hı hı.
Zaten yediğimiz goller de hep kale önünden öyle karambolden oldu yani.
Doğru.
Yani duran toplardan oldu. İşte Barış'ın hatası oldu. Davinson'un hatası. Davinson iki tane gol attı bize. Bir tane Sara hediye etti. Bir tane de Yunus hediye etti. Ondan sonra bir tane de Can Uzun gol attı. İşte <laughs> ona da arkası dönük adam tekrar kaleye dönüyor, vuruyor. Kimse müdahale etmiyor ya.
Hı hı. Evet, Erhan Özen'in söylediği doğru. Şampiyonlar Ligi'nde birinci kural demoralize olmayacaksın. Ne olursa olsun şartlar sonuna kadar mücadele edeceksin. Demoralize olursan böyle farklı sonuçlar oluyor maalesef.
Evet.
Okan Hoca ile Avrupa'da olmuyor. Kaç kez de daha yenilgi demiyorum. Hüsrana uğramamız gerekiyor demiş Hüseyin Aktaş. Baba tabii taraftarın tepkisi haklı. Taraftar takımından böyle kötü bir mağlubiyet beklemiyor.
Tabii canım.
Mağlup olunabilir ama şimdi burada yapılması gereken ne? Konyaspor maçı var, ligdeki maç. Lige dönmek ve Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk haftayı sıfırlamak Galatasaray adına. Bunu yapmazsa Galatasaray sonraki maçları da kaçırır. Yani kalan bölümü de ki daha uzun bir bölüm ve Galatasaray'ın kurtarabileceği bir Şampiyonlar Ligi macerası var. 7 maçlık bir macera. Bunu da kaçırır. O yüzden sıfırlamak lazım. Yani Frankfurt maçını hiç olmamış olarak.
Bir defa bunu kafasına takmaz. Takmaması lazım. Takarsa önümüzdeki maçlarda da sıkıntıya düşer.
Evet.
Yani sonuçta bir maç kaybedilmiştir. Öyle ya da böyle. İşte rakip kim olursa olsun. 7 maç daha var. Bunlara bakacak. Onu unutacak bir defa.
Evet. Tuğçe Tosun da başaramadık, hüsrana uğradık diyor. Çabuk moral bozuyorlar diyor. Doğru söylüyorsunuz ama artık buradan da bu dersi çıkarmak lazım. Yani demoralize olmayacaksın. Moral bozukluğu her zaman yıkımı getirir. İnsanın morali bozulabilir ama çok çabuk reaksiyon gösterip toparlamak gerekiyor. Frankfurt maçında bu yapılamadı. Artık Frankfurt maçından sonra yapmak lazım. Sıfırlamak lazım. Yoksa sezon da gider. Şimdi bir sürü Pandora'nın kutusu gibi bir sürü kötülük yayılıyor ortaya. O oldu da bu oldu da transferde şu da. Artık Galatasaray'ın kalecisi Uğurcan Çakır.
Eğer çok kötü oynarsa Günay. Başka çaresi yok. Dolayısıyla Uğurcan Çakır'ın başta iyi oynamasını temenni etmek lazım. Galatasaray'ın stoperi Singo. Galatasaray Leroy Sané'yi aldı. Leroy Sané'nin iyi oynamasını istemek lazım. İşte keşke alınmasaydı demek, işte Uğurcan yerine o alınsaydı bu alınsaydı demenin hiçbir mantığı yok. Çünkü değiştiremeyeceğimiz şeylerden bahsediyoruz. Bu zaman kaybı. Galatasaray'ın bundan sonra önüne bakması lazım. Ve bu maçta ortaya çıkan her şeyi sıfırlayıp hatırlamadan sonraki maçlara bakması lazım. Yeni bir başlangıç yapmak lazım. Bu mesaja katılıyorum. İlkay gerçekten iyi oynadı. Kimileri eleştiriyor. Ben niye eleştirdiklerini anlamıyorum. Top kaybı yapmadan oynadı bir kere İlkay. Sürekli öne paslar attı.
Evet, evet.
Ve takımı ayakta tutmaya çalıştı. Dolayısıyla İlkay'ın eleştirisi.
İki tane de benim kaleye attığı şut var. Tabii çok etkili değildi ama yani onlar da girebilirdi yani.
Doğru.
Galatasaray'ın kalesine nasıl girdi goller? <laughs> Onlar da girebilirdi.
Doğru.
Yani onların şutuyla girmedi ki yani. Dört tanesi net hata. Can Uzun'un attığı golün dışındakilerin hepsi hata. Ufak ufak adamlar ya. Bizim şeyde stoperlerin yarısı boyunda adamlar gol atıyor. Gelip bize gol atıyor. Onları tutamıyorlar.
Evet.
Yani bir hiç aklımda olmayan bir sonuçla karşılaştık.
Maalesef
Üzgünüz. Yapacak bir şey yok.
yani
Yapacak.
Şampiyonlar Ligi'nde bu tür sonuçları Galatasaray aldı. Daha önce de aldı. Mesela İstanbul'da Chelsea'ye 5 gollü bir mağlubiyeti vardı Galatasaray'ın. Fatih Terim'in en başarılı olduğu dönemde, 4 yıl arka arkaya şampiyon olduğu dönemde. Ama <clears throat> sonrasında Avrupa Ligi'ni aldı Galatasaray. Şampiyon oldu. Maalesef oluyor bunlar. Dolayısıyla <clears throat> şu anda taraftar adına da bence futbol takımı içinde yapılması gereken en mantıklı, en doğru şey, akılcı olan buraya takılmadan bundan sonrasına bakmak. Yani
Şunlar da söyle, şunu da söyleyeyim.
bakmak.
Frankfurt'un attığı 3. gol kesin offside'di bence. İnceleme falan yapıldı falan ettiler ama bence offside.
Hakem %100 taraflı davrandı ya.
Evet.
Tamamen takdir haklarında ikili mücadelelerde
Ona da takdir de diyemezsiniz. 3. gol kesinlikle yani 45. dakikada geldi. Kesinlikle offside'di o gol.
evet.
İptal etmesi gerekti. Onu beklerken gol dedi. Tabii var da kimler varsa onların takdiriyle böyle bir şey oldu. Bir de Barış Alper'in omzuna zıplayıp yüzünü avuçlayan, onu perişan eden biri vardı. Ors muydu?
Stoper kaptanları.
He, ona hiçbir şey yaptırımda bulunmadı yani. En azından bir sarı kart göstermesi gerekiyordu.
Evet. Resmen orada sarı kart.
Adamı kasıtlı olarak yüzüne avuçlarıyla yüzünü perişan etmeye çalışıyor.
Evet.
Yani böyle bir şey var mı ya?
Evet.
Tabii tüm sonucu hakeme bağlamak da doğru değil ama hakem de çok kilit noktalarda Frankfurt'u kolladı bence.
Evet. Dolayısıyla artık bu maçı geride bırakmak lazım. Şimdi en önemli maç Konyaspor maçı. Konyaspor maçına konsantre olmak lazım. Sonrasında da Liverpool maçı da büyük bir taraftar desteğiyle Galatasaray kendine gelebileceği, özgüvenini tekrar yerine getirebilecek sonucu almalı. Bunu da yapabilir. Liverpool gerçekten çok güçlü bir takım. Atletico Madrid maçında da gördük ama Galatasaray'da oynayınca başa baş oynayacağını, etkinliğini rakibine kabul ettirebileceğini gösterdi dün akşam. İlk golü yiyene kadar. Ve bireysel hataları asgariye indirebilecek telkinlerde bulunmalı Galatasaray teknik heyeti. Futbolculara artık bu seviyeye gelmiş futbolculara antrenman yaparak şöyle bireysel hataları yapma, işte böyle yapma diyemezsin. Belli ölçülerde düzeltebilirsin ama önemli olan telkinlerde bulunmak. Yunus'un mesela topu başka yerlere atma seçeneği varken tuhaf bir hareket yapıp rakibin göğsüne pas gibi atmasını engellemek için onunla oturup konuşmak lazım. Bunu da yapacaktır Galatasaray teknik heyeti. Şu anda teknik direktör değişsin, o gitsin, bu gelsin falan demenin hiçbir anlamı yok. Mantıklı olan evet.
Öyle bir şey olmaz ya.
Bu Frankfurt maçını sıfırlayıp bundan sonraki maçlara bakmak en doğru, en sağlıklı yöntem bu Galatasaray adına.
Öyle bir şey olamaz. Evet.
Var mı baba bugüne dair ekleyeceğim bir şey?
Yok, maçla ilgili görüşlerimizi söyledik. Umarım bundan sonraki maçlarda Galatasaray futbolcular ve teknik heyet daha dikkatli olur.
Evet. Konyaspor maçı var.
Konya maçı da herhalde İstanbul'da oynanacak.
İşte bu moral bozukluğun İstanbul'da oynanacak. Bu moral bozukluğunu Konyaspor maçına, sonraki maçlara yansıtmamak lazım. Bir an önce bu havadan çıkması lazım Galatasaray.
Evet. Yani şimdi 36. dakikaya kadar hiçbir sorun yoktu. Galatasaray çok daha iyi oynuyordu. Top hep ondaydı. Topun kontrolü Galatasaray'daydı. Ama <laughs> duran toptan yediğimiz bir golle, yani basit bir gol ya. Böyle gol mü olur ya? İşte biraz da şans yanındaydı Frankfurt'un. Onlar da herhalde böyle bir sonuç alacaklarını düşünmüyorlardı. Ama böyle bir sonuç aldılar.
Doğru.
Maalesef iki bücürü tutamadık.
<clears throat> Maalesef öyle oldu. Kalkedon diyor ki <laughs> hedef 26 için bu kadro lüks diyor. Bir kinaye bu. Yani bu kadro Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da asla iş yapamaz. Ama ligde zaten şu ya da bu şekilde kötü oynadığı maçlarda da kazanır götürür. Fakat bu kadar para harcamaya ne gerek vardı ligi kazanmak için diyor. <laughs> Tabii yani Biraz tepkisel bir mesaj olduğunu anlıyorum ama yok, bu kadro Şampiyonlar Ligi'nde de iş yapar.
Tabii.
Ben buna dair inancımı kaybetmiş değilim. Yeter ki bu mağlubiyetin, bu ağır mağlubiyetin etkisini daha fazla hissetmesin Galatasaray. Bir an önce bu havadan çıksın.
Yani 1-0'da yenseydi gene aynı şey olacaktı. Yani 3 puan kaybedecekti. <laughs> 5 tane atıldı. O 5 tanesinin 4'ünde Galatasaray futbolcular kendi kendine attılar.
Hı hı.
Bu kadar basit yani.
Evet.
Yani Eintracht Frankfurt'u bu kadar büyütmek bence doğru değil. Galatasaray Frankfurt'tan çok daha iyi takım. Ama öyle denk geldi. Öyle denk geldi.
Hı hı.
Çok açık hatalar yapıldı.
Evet. İşte takım oyununu bozabilecek, bütünüyle demoralize edebilecek bireysel hatalar yapmamalı. Olsa bile takım oyunu bozulmamalı. Bu kadar çabuk moral bozukluğu yaşamamalı. Şampiyonlar Ligi'nde takımlar. İşte Galatasaray bunu acı bir biçimde tecrübe etti. Bu hatayı yaptı. Maalesef futbol böyle. Faturası ağır oluyor. Şampiyonlar Ligi her zaman söylüyoruz. Dünyanın en zor futbol yarışma grubu. Yani futbol yarışmalarına baktığımızda Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası dahil olmak üzere en zor hangisi diye sorarsanız Şampiyonlar Ligi. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde her zaman istisnasız dünyanın en iyileri geliyor, oynuyor. Dünya Kupası'nda mesela daha zayıf Afrika'dan gelen takımlar olabiliyor, Asya'dan gelen takımlar olabiliyor. Daha zayıf, daha mütevazı oyuncularla oynayan takımlar olabilir, ulusal takımlar, ama Şampiyonlar Ligi'ne gelen takımların hepsi çok iyi ve hep dünyanın en iyilerini alarak oynuyorlar. Peki baba, varsa ekleyeceğim bir şey bugüne dair onu da alabiliriz.
Yok şu anda. Söyleyeceklerimi söyledim zaten. Galatasaray işte 35-36. Dakikadan sonra uçurumdan düştü.
Hı.
O zamana kadar, o dakikaya kadar gayet iyiydi. Ondan sonra olanlar oldu yani. Yani biz ikinci golü bulsaydık durum daha farklı olurdu.
Kesin. Bence de farklı olurdu. Galatasaray ikinci golü bulmalıydı. O noktada bu cömert harcadı.
Barış çok net bir pozisyon yakaladı.
Çok cömert pozisyon harcamak konusu.
Yani bu yaşta ben olsam o top benim önüme durur. Ben kaleye yollardım o topu.
Evet.
Yani nasıl yaptı, nasıl etti bilemiyorum. Barış'ın da kendine gelmesi lazım.
Hı hı. Peki. Baba ağzına sağlık. Tabii mesaj diyoruz ama o kadar çok mesaj var ki hepsini okumak isterdik.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Tekrar yayınımızda okuyacağız. Tabii yayınlarımız devam edecek. Rutin yayınlarımız her sabah 10'da. Sizleri de bekliyoruz. Beğeni yaparsanız seviniriz. Yapmazsanız canınız sağ olsun. Mutlu günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.